Merhaba, ismim Enver Toker. İnşaat Mühendisleri Odası, Mehmet Gözeasi Yapı Malzemeleri ve Zemin Mekaniği Laboratuvarı laboratuvar sorumlusuyum. Yapılarımızda yaygın olarak kullanılan beton, günümüzde insanoğlu tarafından sudan sonra en fazla tüketilen bir malzemedir. Ses ve ısı yalıtımı, yangına dayanıklılık ve alkali özelliklerinin yanında birinin en önemli özelliği yüksek basınç dayanımına sahip olmasıdır. Bugün sizlere betonun basınç dayanımının tayini deneyini anlatacağız. Deney için gerekli cihazlar beton test presi, terazi, dik gönye, çelik mastar, sentil çakısı ve kumpastır. Deney T S E N on iki bin üç yüz doksan tire üç standardına göre uygulanmaktadır. Deneyde kullanılacak numune taze betondan alınarak hazırlanmış on beş çarpı on beş çarpı on beş santimetre ebatlarında küp şekilli bir beton numunedir. yirmi sekiz gün boyunca yirmi artı eksi i santigrat derecelik suda bekletilen deney numunesi kürden çıkarıldıktan sonra mümkün olan en kısa sürede deneye tabi tutulur. Deney anında ortam sıcaklığı yirmi beş artı eksi beş santigrat derece olmalıdır. Öncelikle deney numunesinin hasar görmüş olup olmadığı veya şerbet sızmasından dolayı yüzünün aşırı şekilde boşluklu yani bal peteği görünümünde olup olmadığı kontrol edilir. Daha sonra deney numunesinin boyut toleranslarının kontrolü yapılır. Yük uygulanacak yüzeylerin düzlükten sapma toleransı kontrolü çelik mastar ve sentil çakısı yardımıyla, küp yan yüzlerinin döküm esnasındaki tabana göre diklikten sapma toleransının kontrolü ise çelik gönye ile yapılır. Deney numunesinin boyutları ölçülerek kaydedilir. Boyut toleranslarında herhangi bir sapma var ise numunenin gerçek ebatları kullanılmak üzere ilave ölçümler yapılmalıdır. Deney numunesinin yoğunluğunun tayin edilebilmesi için numune tartılarak ölçülen değer deney formuna kaydedilir. Basınç deney makinesi başlıklarının numunenin oturacağı yüzeyleri silinerek temizlenir ve numunenin başlıklara temas edecek yüzeylerinde bulunan tanecikler uzaklaştırılır. Numune, basınç deney makinesinin alt yükleme başlığı üzerine merkezlenerek yerleştirilir. Yükleme hızı numunenin kesit alanına saniyede sıfır nokta altı megapaskallık bir basınç uygulayacak kuvvete karşılık gelen hıza, yani on üç nokta beş kilonewton bölü saniyeye ayarlanır. Yük, numuneye darbe tesiri olmaksızın en büyük yüke ulaşıncaya kadar sabit hızda uygulanır. Deney numunesine uygulanan en büyük yük okunarak deney formuna kaydedilir.
Numunenin kırılma şekli incelenerek tatmin edici olmayan bir kırılma şekli olup olmadığı gözlemlenir. Küp şekilli numuneler için kırılma, numunenin açıktaki dört yüzü de yaklaşık olarak eşit şekilde çatlamış, yükleme başlıklarına temas eden yüzeylere doğru genellikle çok küçük hasar oluşturmuştur. Basınç dayanımı, numuneye uygulanan en büyük kuvvetin anma kesit alanına bölümüyle hesaplanarak deney sonucu en yakın sıfır nokta bir megapaskal'a yuvarlatılarak gösterilir. Beton basınç dayanımı tayini deneyinin görsel ve sözlü anlatımını yaptığımız bu videonun bilgilendirici olduğunu ümit eder, ilginiz için teşekkür ederiz.